Peki Kur'an'da ne diyor? Kur'an'da da Şuara suresi yüz yetmiş üç ve Neml suresi elli sekizi açtığımız zaman arkadaşlar orada da diyor ki onların üzerine yağmur yağdırdı.
Doğru.
Yağmur yağdırdı. Şimdi yağmurla peki kükürt ve ateş bir mi? Bir değil tabii. Ne oldu şimdi? Tevrat'la Kur'an çelişti.
Bunun fikrice veya bu öyle anlattığı için. Şimdi Şuara suresi e, e, suresinde yüz yetmiş üçü e, okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve amtarna aleyhim mataran fesâ'a mataril munzirin. Sadakallahul aliyyül azim. Yani şöyle söylüyor Allah subhanahu teala. Normalde yağmur nereden? Gökten iner. Yağmur hiç yeryüzünden şey etmez. Fe amtarna aleyhim mataran. Bakın burada zaten farklılık burada. Öyle bir şey diyor onlara yağdırdık ki. Yani yağmur demiyor. Su olan yağmuru demiyor ki. Fe amtarna aleyhim mataran, öyle bir şey onlara diyor yağdırdık ki fesâ'e mataril el munzirin, el munzerin. Diyor onlara ne kadar kötü bir şey yağdırdık tepelerine. Onları ki biz uyarmışıydık. Şuara suresinde diyor. Kükürtle ateş diyor ya hani Tevrat'tan. Gelip Tevrat'ı Kur'an-ı Kerim'le hangi akılla ya? Yani bu bunlar hepsi bir tek yalanı ha. Yani bir tek yalanını örtbas etmek için. Gelelim Şuara dedi elli sekiz. Gelelim bakalım Şuara elli, elli sekize. Aynı şey. Neml, şey Neml suresi elli sekiz. Şuara yüz yetmiş üç. Neml suresi elli sekizde. Bakın burada da ve amtarna aleyhim diyor. Ve amtarna aleyhim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve amtarna aleyhim mataran fesâ'e mataril munzerin. Yani Allah Subhanahu Teala her iki ayette de yağmur niteliğinde, su niteliğinde diye bir şey söylemiyor. Diyor ki o kadar kötü onların başına yağdırdık ki, hı, o kadar yani yağmur gibi, yani bu hep diyorsa yağmur yağdırdı. O kadar kötü bir yağmur yağdı ki onlara diyor. Ama e, su niteliğinde değil ki. Şimdi işte bakın bu yalancı ne diyor? Bu sefer geliyor diyor. Ama bakın burada da böyle diyor. Zaten Allah Subhanahu Teala burada da demedi su olan yağmur.
Zaten öyle olsaydı ne derdi? Sel getirdi onları derdi. Ama öyle demiyor ki. Yani bakın lütfen yalanını buradan şey edin. Yani burada ve amtarna aleyhim mataran fesâ'e matarul munzirin diyor. Yani yağmuru indirdi. O zaman derdi yağmur getirdik ve sel götürdü onları. Öyle değil mi yani? Ama dediğim gibi bunların ya bunların istedikleri bizim bildiğimiz doğru. Kur'an-ı Kerim yanlış. Bizim yalanımıza inanın. E tabii ki onların yalanlarına da hiç akıllarından geçmez ki birisi de çıkıp cevap verecek. <coughs> O yüzden videoya devam edelim.